Gülben Ergen'in borsa sevgisi. Oo, <laughs> Gülben. Şimdi Gülben arkadaşım aynı zamanda benim. Tanıdığım bir insan. Görüştüğüm, konuştuğum da bir insan. İlgi çekmeyi seviyor. Bak borsa borsa demeye başladı. Geçen hafta en çok konuşulan sanatçılar listesinin zirveye oturmuş. Ben onu takip ediyorum. Böyle 50 kişilik bir liste yayınlıyorlar her hafta. Gülben normalde böyle 10'larda 20'lerde falandı. Borsa hikayesine birinci sıraya yükselmiş. Bu arada Twitter'ı domine ediyor borsa, farkında mısınız? Çok fazla dillenmeye başladı. Hisseler falan havalarda uçuyor. Dikkat edin ha yatırımcılar. Bak böyle konularda sıkıntı vardır. Büyük patlarsınız sonra. Böyle bir şey çok dillenmeye başladığı zaman falan ben sorun olacağını düşünüyorum. Yani çok borsadan falan anladığımdan değil ha. Ben de böyle birkaç tane hisse aldım sonra işte böyle keri silkeleme mi diyorlar. <laughs> Kaybedince hani kaçanlar var ya. Ben onlardan olmadım gerçi. Batsam da bekleyeceğim falan dedim. Böyle çok hafif kâr edince hemen kaçtım. Daha da çok var olur muyum bilmiyorum. Şimdi Gülben Ergen taksi plakalarıyla biliyorsunuz gündeme gelmişti. Taksi plakam yok dedi. Sonra Elon Musk'ı takip ederek kripto para yatırımı yaptım ancak bu alanda da kâr edemedim dedi. Şimdi şeye sarmış, işte borsaya sarmış. Hayatıma yeni giren sihirli kelime temettü falan dedi, bir anda gündeme oturdu. Bu arada temettü ne demek? Borsada işlem gören şirketler dönem içinde elde ettikleri kardan mevcut ortaklara nakit veya hisse senedi şeklinde para veriyorlar. Yani bazı hisseler böyle, hepsi yapmıyor bunu da bazıları yapıyor. Temettü oluyor galiba, değil mi? Öyle bir şeyler. Neyse ya, borsa işleri karışık. Ona çok girmeyelim de Gülben'i öyle görünce komiğime gitti. Komik komik şeyler yazıyorlar ona falan. Ne kadar harika paylaşımlar yapıyorsunuz, bizi ne kadar bilgilendirdiniz <laughs> falan diyorlar böyle. Hisse anketi falan yapıyor. Değişik olmuş.